Gel gel ablama bir sihirbazlık yapacağım.
Salak oğlum, boş işlerle uğraşıyor.
Abla, şimdi seni ne kadar çok sevdiğimi öğreneceksin. Sana bir sihirbazlık yapacağım.
Sen mi?
Şimdi senden evet, senden üç tane soru istiyorum. üç tane cevap istiyorum, soru değil. <laughs> Neden sordum bu cevabı? <laughs>
Sen bu halinle mi sihirbazlık yapacaksın?
Şimdi ben sana kağıdı önceden veriyorum, tamam mı?
Sen de beni seviyor musun? Seviyor musun?
Aklından bir hayvan geçir.
Sen.
Bak hayvanı yazdım zaten, verdim sana. Geçirdin mi? Kaplan mıydı?
Sen.
Ya hadi.
Aslan.
Aslan mıydı? Tamam. Şimdi eee, tatile gitmek istediğin şehri söyle bana. Bak söyleme, aklından geçir, ben yazıp sana veriyorum. Tamam mı? Ben şehri son- şu anda sana verdim. Geçirdin mi?
Geçelim.
Tamam. Ee, şimdi eee, hangi şehirdi?
İsviçre.
İsviçre miydi? Güzel. Şimdi bana bir yön söyle. Söyle derken yani aklından bir yön geçir.
Geçirdim.
Geçirdin mi? Tamam bak onu da veriyorum sana, henüz söylemedim bana. Alayım ben şimdi onları.
Hı.
Tamam mı? Önce bana aklından geçirdiğin yönü söyle.
Sağ.
Sağ olarak veriyorum şu anda. Bak önceden yazıp verdim ben zaten sana. Aklından geçirdiğin hayvan zaten aslandı. Onu da yazıp verdim.
Oha.
Gitmek istediğin şehir dedim. Ülke zaten yazdım. O da İsviçre'ydi. Onu da önceden yazıp verdim sana. Seni ne kadar çok sevdiğimi anla artık.
Sen sihirbaz mısın gerçekten?
Tabii ki de.
Bu, bir dakika bir dakika, şaka maka bir yana, bunu nasıl bildin sen ya?
Senin duruşun çok iyi diyor.
Bu nasıl bildi bu salak?
Salak sensin.
Aynısı.